Selamlar. Size şu gittiğim yolu göstermek istiyorum. Nasıl bir yolda gidiyorum. Bakın şöyle bir çevireyim. Ufacık bir yol. Araba geliyor. Telefonu düşürmezsem şu yoldan, nasıl bir yoldan gidiyorum? Ne güzel yer ya. Bakın ta tepedeyim. Tepelerdeyim vallahi. Şuna bak. Tepelerden iniyoruz. Sonra şu önündeki tepeye çıkacağım. Yani çıkabilirim. Ama çıkmayacağım oraya tabii ki. Ne güzel yerden gidiyorum ya, şuna bak. Hiç araba doğru düz gelmez. Ne güzel. Sakin, sessiz. Şuna bak. Selamünaleyküm. Çalın çalın. Günde böyle bir beş bin altı bin kere çalıyorlar. Ne güzel yerlerden gidiyorum, görüyor musunuz? Sessiz sessiz. Bir, bir freni kullanıyoruz. Hep basık tutuyorum zaten. Yoksa hızlı gideceğim bakın. Çok hızlı gidiyorum yani. Bayağı bir bayır. E çıktığım yol da böyleydi. Fren sıkmam lazım yoksa durmuyor. Tek frenli ya. Ötekini sıkamıyorum. Elimde telefon var. Şöyle biraz çekeyim. Bakın. Daha hala tepedeyim. İniyoruz ama bayağı çıktım yani. Öyle gene iniyor. Hep iniyor. Şimdi güzel, iyi. İnip çıkıp yapmıyor. Şu tepeye de çıksam mıydı? Şuradan sağ taraftan şöyle. Evet. Şimdi biraz bırakayım. Hızlı gidelim. Önde de cüp. Güzel hava var bugün ha. Yedik yağmuru bu hafta başı. Yedik yedik. Şimdi de güzel hava var Allah aşkına. Abi yol İslam vay maşallah. Cide. Sakın arkamı tutanlardan olma. Vay maşallah. Da oraya tepeye mepeye yazmayın. Pisletiyorsunuz it herifler. Şimdi ne tarafa gideceğiz biz? Sağ mı sol mu? Sağa gideceğim galiba. Bilmiyorum ki. He, Alayüz, Toygarlı. Burayı bilmediğim için galiba sola gideceğim ben. Evet. Kafadan atıyorum, sola gideceğim. Evet. Buradan gelecektim aslında ben. O yolu bıraktım. Ta ortadan çıktım ben oranın. Bu yoldan gelecektim aslında ben.
Bir şeyler <clears throat> aldım A yüz birden. O yüzden domates eksikti, ekmek eksikti. Onu aldım. O yüzden bu yoldan geldim. Allah şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. İşte böyle gidiyorum, böyle bir yoldayım. Şimdilik bu kadar yeter. Öteki freni de kullanayım. Yoksa bir taraflı olmuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Sonra görüşürüz.